Cinavar hoş geldin.
Hoş buldum.
Yine yapı kapışması yapıyoruz ama bir dakika sakin ol. Bu sefer katman kayası yok. Bu sefer herhangi bir şekilde seni trolleyeceğim bir şey yok. Arkada duvar var, yukarıda cam var. Her yer kapalı şu an.
Camdan bakmak yok.
Yok. Zaten yukarıdan bakarsan beni sen de bakınca görürsün orayı.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun. Zaten dağlar var yukarıda.
O zaman ilk defa ciddi bir yapı kapışması yapacağımız için mutlu musun? Sıfır troll, sıfır şaka.
Çok mutluyum. Özledim.
Gerçekten yeteneğimizi konuşturacağız. İlk temamız ne olsun?
Ev.
Evet, klasik artık. Her yapı kapışmasının klasik ilk teması her zaman evdir. O zaman sen burada evini yapmaya başla, tamam mı?
Şaşmaz.
Ben de karşıya geçiyorum.
Tamam.
Tamam, hadi bakalım. Evet, şu an karşına geçtim. Herhangi bir şekilde seni göremiyorum, bir şey yapamıyorum. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam, evimizi hangi bloktan yapıyoruz?
İstediğin bloktan. Herhangi bir bloktan yapabilirsin evini.
Ben kuvarstan yapacağım evimi.
Tamam, kuvarstan mı yapacaksın? Ben de kuvarstan yapacağım evimi. Hadi bakalım, kuvarstan bir ev yapalım.
Evet.
Evin kaç katlı olacak?
Evim 4 katlı olacak.
Biraz fazla değil mi? Ha sen... He tamam, her şeyi koyacaksın.
Ben apartman yapacağım. Evet.
Kuvarstan mı?
Ev kuvarstan.
Tamam, ben de kuvarstan yapıyorum ya.
Çatısında şey olacak. Bowling salonu.
O bowling salonu her yapı kapışmasında olacak ama değil mi illa?
<laughs> Onu bir gün yapacağım.
<laughs> Yani böyle sürekli bowling salonunu yaptım, tamam. <laughs> Bak bu arada hile yapmıyorum.
Ayıp.
Gördüğün gibi hani bak ismime bak. Bak bir ismime. Hani neredeyim? Görüyor musun? Kendi tarafımdayım. Düzgünce yapıyorum. Peki ilk defa beni hilesiz alacağını düşünüyor musun?
Evet. Sen hile yapmazsan bir hiçsin.
Ben hile yapmıyordum. Ufak tefek dokunuşlar yapıyordum. Sen de yanlış anlıyordun onları.
Öyle desene, ben en başından beri anlamıyorum. Ben ne yaptım ya? Neyse, çok güzel oldu benim ev. Sen anlamazsın bu. Ama anlamadığın için düşük puan vermek yok.
Tamam. Bu arada bundan sonra seni trollememe kararı aldım.
Harbi.
Evimi yapmak çok zor şu an. Yani uğraşıyorum bayağı.
O ses tonunu ben biliyorum. Burada bir hile dönecek ama. Hadi hayırlısı.
İsmimi görüyorsun zaten. Yanına gelsem ya da görünmez olsam ismim gider. Yanına ismim yanında gözükür. Bir şey olur.
Çatı yapmayı bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Nasıl çatı yapacağız? Çatı nasıl yapılır? Kuars blokları kullanıyorum ama olmuyor gibi.
Yo, maden cevherinden yapalım.
<laughs> En iyisi benim bu arada.
Lan en iyi ev benim be. Benim build'im o kadar iyi değil ya. İddialı değilim. Ama her pahasına seni yenerim. Benim evimin çatısı olmasa ne olur? Ne yapacağız çatıyı?
Ben de evimde ufak bir düzenleme yapacağım ya. Bu öyle olmadı gibi. Bu arada arkadaşlar, Cinavar artık bu yapı kapışmalarından sonra mimarlık okumaya karar vermiş.
Tamam. Evet. Yapıyorum artık.
Yani evim çok yaratıcı oldu yani. Böyle eşsiz bir fikir. Kimse de bulamayacağım.
Benim evim düz Minecraft evinden daha kötü oldu.
<laughs> Benim evim de öyle oldu biraz.
He, hile olmayınca tabii.
Hile olmayınca evim çok kötü oldu. Şu an evim çok kötü ya. Evet evim yani berbat ya şu an evim. Evim berbat ya.
10, 9.
Ne oluyor? Hayır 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 hayır.
He, tabii korkarsın öyle.
Ya benim silahımı bana kullanıyor. Böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar bu arada bu videonun anahtar kelimesi yapı olsun. Yorumları yapı yapan herkesin yorumunu kalpleyeceğim. Evim çok kötü oldu benim. Ne yapacağız?
Benim de. Bitti. 10, 9.
Ne oluyor? Hayır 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 hayır. Dur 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 dur. Ya hayır, bu bir dakika. <laughs> Reji benim burada. Dur benim bir.
Reji olmak çok güzelmiş. Benim evim bitti. Oy, en iyi ev benim oldu.
Hayır, benimkisi oldu.
Benim İngilizcem yok. Oyun İngilizce olmuş. Anlamıyorum ki. Meğer basamağın İngilizcesi ne ya? Şey, stone yok.
Stair. Evet, basamağın İngilizcesi stone. Nereden bildin?
Crafting'i şu odaya koyayım. Şunu da 70. odama koyayım.
70. oda mı? Bowling salonunu bitirdim.
He? Ben de bitirdim.
Son 10 saniye. 10, 9.
Oynamıyorum, çıktım.
<laughs> Hayır, benimki de bitmedi ki. Yani birbirimizi öyle deniyoruz.
He, Benimki biraz fena oldu.
Ya benim evim bir farklı güzel oldu ya. Bowling salonunu da yapayım da.
Ben iç tasarım okudum. İç tasarım yapıyorum.
İç tasarım denmiyor ona. İç mimarlık deniyor.
İç tasarım.
<laughs> İç tasarım okudum. Hayırlı olsun.
Ben iç mimarlık okudum.
İç tasarım okudun ya. İç tasarımın hayırlı olsun.
Ya sen ne anlarsın ya?
<laughs>
Çatı tercih etmiyorum mesela. Bu da mimari. Ayrı bir mimari. Tamam. Bitti. 10, 9.
Dur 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 dur. Ne oluyor? Ufak tefek dokunuşlar kaldı.
Bitti.
Hayır bitmedi, dur. Lütfen dur. Biliyor musun ben de iç tasarım okudum. <laughs> Arkadaşlar siz de iç tasarım okudunuz mu? İç tasarım okuyanlar bir yorum atsın bakalım.
Sen bilmezsin o bölümü ya. Gerçekten öyle bir bölüm var. İç tasarım. İç tasarım şeyiyim ben.
İç tasarım.
Şey ne o? Mühendisi.
Şöyle koltuğumuz, masamız, her şeyimizi tamamlayalım. Oh tamam, mis gibi de oldu. Benim evim bitti. 10, 9, 8.
Oynamıyorum, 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 oynamıyorum.
Tamam dur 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 dur. Sakin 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 sakin, tamam.
Daha önce bu seride kimsenin aklına gelmemiş bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın çok merak ettim şu an. Tahmin edeyim taşlı yol yapıyorsun. Tahmin edeyim televizyona bir şeyler koydun.
Lan!
Tahmin ettim, tahmin de. Zaten nasıl göreyim ki? Göremiyorum.
10, 9.
Ne oluyor? Dur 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 dur. Ben de yapı kapışması serisinde hiç yapılamamış bir şey yapıyorum şu an. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti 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 bitti. Çek elini çek elini çek elini çek elini.
Çıktım.
O zaman evine bakmaya geliyorum.
Gel. Çok heyecanlandım, çok heyecanlandım.
Tamam. Evet, Cinavar'ın evine geldik şimdi. Bu sen hile mi yapıyorsun?
Hoş geldin. Nasıl evim? Ben. Ben hile yapıyorum ha.
Benim evime çok benziyor bu. Benim evime çok benziyor.
Yapma.
Sen bir dakika, sen beni mi trollüyorsun?
He aynen, evet, seni trollüyorum. <chuckles> Gel evimi gezelim. Ama taşlı yollardan geçmemiz lazım. Buradan.
Tamam hadi bakalım. Geldim.
Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş.
Geliyorum. Geliyorum.
Bir dakika. Hayır.
Ne oldu?
Arkanı döner misin?
Ne oldu? <laughs> Evet girelim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Girelim.
Evet maşallah. Ya, olmazsa olmaz.
Önden sen gir.
Girdim tabii.
Önden sen gir. Evet.
Evet.
Karşımızda bir televizyonumuz var.
Sen beni trollüyorsun ya.
49 Ya aynısını yaptım değil mi be?
Bakmışsın, bana bakmışsın sen. Sen bana bakmışsın. Aynısını sen yapmışsın.
Ya nasıl bakayım, simsiyah duvar var.
Bende de simsiyah duvar var. Ben nasıl bakayım? Neyse tamam. Ara biraz benziyor.
Şu ne?
Burası.
Şuraya bak. Dur dur oraya. Hey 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 hey.
Bu ne?
Ama girme demiştim.
Bu ne?
Yanlış gördüm.
Peki bu ne? Kanepe mi bu? Çekyat mı?
Hayır, çekyat değil. Bu koltuk.
Çekyat değil mi bu?
Bu çekyat değil, hayır.
Evet tamam, çekyat değilse tamam.
Burada fırınımız, burada crafting'imiz var. Bunlar önemli küçük detaylar.
<laughs> Bunlar olmazsa bu arada evine bir puan verirdim.
Bunlar olmazsa ev olmaz.
Doğru bir karar almış.
Şimdi çok yavaşça yukarı bak. İç tasarım.
Ya işte iç tasarım okumanın faydaları.
Yani.
Adam harbi iç tasarım okumuşum.
Şimdi burada bir çekyatımız var.
Açılıyor mu bu şimdi?
Çekyatımız açılıyor. Dön arkanı.
Açılsın bakalım. Ha, tamam.
Arkanı dönünce açılıyor bir anda. Arkanı dönünce.
Evet açıldı mı?
Oldu. O açıldı.
<laughs>
Açıldı. Açıldı. Yamuk açılıyor. Bu sağlam değil. İçerideki daha sağlam.
Bu ne oldu? Niye böyle?
İçerideki.
<laughs> Ha bu masa olmuş bu bir anda.
Bu katlanıyor.
Burası üzerine bir şey koyuyorsun.
He, evet. Bu tarafında yemek, bu tarafında yemek yiyorsun, bu tarafında uzanıyorsun, bu tarafında
Oturuyor bu da.
Hayır. Boş ver lan, böyle koltuk işte.
Ha tamam, aynen ya, böyle olmuş işte, tamam, evet.
Şezlong gelirse yemek. Tamam.
<laughs>
Mükemmel. Burada mavi çiçeklerimiz var.
Zaten senin de o mavi çiçekler olmak zorunda.
Şimdi tam buraya gel. Tam buraya gel.
Geldim.
Yavaşça yukarı bak. İç tasarım, çatı.
Bir dakika. <laughs> Ben yine cam tavan bekliyordum.
Hayır. Tasarım çatı. Bir de avizelerimiz var.
<laughs>
İlk defa böyle bir tasarım yaptım. Çok uğraştım.
Evet, güzel yapmışsın, harika.
Haksızlık var.
<laughs> Evet, bir dakika odaya geçelim.
Evet, bu odamızda diğerinin bir çakması ama burada tablo var. Bu odayı daha çok seviyorum. Burada da bir çekyatımız var. Bu düzgün açılabiliyor. Şu gözünüzü kapat, gözünüzü kapat.
Açılıyor mu? Tamam, açalım bakalım nasıl açılıyormuş.
Gözünüzü kapatalım, kapatalım. Kapatalım. Açalım. Nasıl?
Güzel, güzel, beğendim. O zaman benim evime geçelim mi?
Geçelim.
Tamam. He, şimdi, evet, şimdi gelebilirsin.
Ya bu ne?
Ne oldu?
<laughs> Aynısı yapmışsın gene ya.
Hayır ya, ne aynısı? Biraz benziyor.
Bu ne? Bu ne aynısı? Bak bir de yamuk yapmış.
Ah. <laughs> Hayır hayır.
Bu ne? Tam benzemiyor.
Bak göremiyorum ki seni. Bak göremiyorum. Nasıl şey yapayım? Şans işte. Şansa benzemiş.
Denk gelmiş.
Evet evet.
Denk gelmiş. Bir dakika şuraya bakacağım. Neden aynı çıkış var? Tam bir blok ama camlar farklı.
Ya denk gelmiş. Denk, evet, camlar farklı bak.
Bir de yol farklı, kapı farklı.
Kapı da farklı. Evet evet, gördüğün gibi farklı yani.
Doğru diyorsun. Doğru diyorsun.
Sen de abarttın biraz, değil mi? Abarttın.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Tamam.
Evini tanıtabilirsin.
Tamam, sorun değil. Tanıtayım. Gel girelim şöyle. Gördüğün gibi.
Hey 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 hey.
Tamam.
Kapıda maşallah yazmıyor.
Arkanı dön, arkanı dön. <clears throat> Evet. Şöyle evimize girelim o zaman.
Evet. Oo, burada çimen var. Geçerken ben çimene basmak istemiyorum. Bir puan kırdım. Düğme yanlış yerde.
Şöyle.
Kitapların üstüne düğme olmaz. Puan kırdım.
Hayır, o kitabın ortasında o.
Zenginin ses sistemi var.
Evet evet ya. Tabii ki ses sistemi var.
Ama ses sistemi bozuk, bak çalışmıyor.
Televizyon açık değil. Televizyonda bir açayım mı?
Açalım, açalım. Döndüm, arkamı döndüm.
Televizyonu açıyorum. Bir dakika. Şöyle 3 boyutlu filmimizi açalım.
Açalım.
Tamam.
Evet bakalım. Oo, çok gerçekçi yapmışlar lan. 3 boyutlu muydu bu?
Evet, 3 boyutlu film ne kadar gerçekçiydi değil mi? Burada böyle
Bu arada evin ortası yok. Buradan 20 puan kırdım. Haberin olsun.
<laughs> 20 puan. 10 üzerinden değerlendiriyoruz, tamam.
He, 10 üzerinden 20 kırdım.
Burada çalışma yerimiz var işte. Burada eşya craftlıyorum. Eşya dövüyorum.
He, bol bol. Bol bol crafting'im var.
Bol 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 bol.
En çok hangisini kullanıyorsun?
En çok şunu seviyorum, bu. Ve bir dakika bir dakika, ne yap? Çıktım.
Çıkma çıkma, barışalım barışalım barışalım. Gir gir, bak ne oldu, bak bak bak. <laughs> Bak bak, geri geldim.
He tamam. <laughs> Tamam.
Gel.
Burada depolama yerim var. Burada eşyaları depoluyorum.
Peki bir sürü chest var. En çok hangisini kullanıyorsun?
Bunu.
<laughs> Ben kötü bir şaka yaptım, biz arkadaşız.
Çıktım.
Arkadaşlar birbirine şaka yaparlar.
Tamam.
Bak iki tane oldu. <chuckles>
<laughs> Chest'im doğurmuş arkadaşlar ama tamam, chest'imi doğurttuğun için teşekkür ederim.
Bir anlaştı verdim.
Benim evim böyle yani, ekstra bir şey yok.
Şimdi,
Normal ev, takılıyorum.
iç tasarımı hiç beğenmedim.
<laughs> İç tasarım böyle şey.
Her yere crafting koymuşsun, her yere örs koymuşsun, her yere chest koymuşsun. Bende kanepe var, tablo var. Şimdi kapının girişi buradan zaten 20 puan kırdım.
Şimdi burada ufak bir sorun oldu ama.
Sana puanım Klavyem bozuldu galiba. Alo. Lan alt tuşu kaldı.
<laughs>
Klavyem bozuldu.
Tamam.
Sana puanım. Buraya şeyimizi koy. Ne o ya?
Tamam ben azmıyorum. Bum bum.
Tam bum bum.
Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Bum bum. Lan daha ne kadar yapacağım, söylesene şunu.
<laughs> 5.
Çıktım.
Arkadaş tamam 6 olsun. 6 olsun. Hadi bir puan da şey verdim.
Tamam 6'da anlaştık, 6'da anlaştık, 6'da anlaştık.
6'da anlaştık.
Ben sana puan veriyorum. Tamam ben de senin evine puan veriyorum.
Sen bana kaç verdin?
Yap müziği.
Verelim. Bum bum. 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 Yoruldum.
<laughs> Ya
Bum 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 bum. Bum.
3.
Puan kırdım. 2 verdim.
<laughs> Dur dur.
2.
Hayır.
2 evin yarısı yok. Bir kısmı daha yok. İğrenç bir ev. İyi.
Abi bak evimi kırıyorsun.
Berbat.
Ne yapıyorsun? Evimi kırıyor.
Girmiyorum. Mouse takıldı. Mouse bozuldu.
Evimi kırıyor.
Mouse bozuldu. Alo.
Evimi kırıyor.
Bir şey oluyor.
Çıktım. Tamam evine 6 puan veriyorum. Ev roundu beraber oldu.
İlk defa en azından yetiştim.
Evet ilk defa bir kaybetmek yerine berabere yaptık. Tamam güzel. Evet o zaman bir dahaki temamızı belirleyelim.
Ben belirleyeyim mi?
Hadi belirle.
Kamp alanı yapıyoruz.
Evet gerçekten yapı kapışmasında ev, araba, tank dışında bir şeyler yapabiliriz artık. Tamam hadi kamp yapalım. Yapmaya başla. Hadi bakalım.
3 kişi yapacağız kampı.
Tamam 3 kişi yapalım. Çadırımı neyden yapsam? Çadırımı hangi bloktan yapsam sence?
Ne çadırı? Kampta çadır mı olur?
Sen hangi bloktan yaptın? Yapmadın mı çadır?
Ben çadır yapmadım. Çadır olmaz kampta.
Ha ben de yapmadım ya.
Kampta başka ne olmaz biliyor musun?
Ne olmaz?
Ateş.
O zaten olmaz canım asla.
Kamp ateşi ne alaka yani kampta?
Kamp ateşi zaten yani kamp niye olsun? Bu arada artık bir daha benzerse yani beni trollediğini düşüneceğim artık.
Ya sen beni trollüyorsun. Ben niye seni trolleyeyim?
Hayır sen beni trollüyorsun.
Önce ben bitiriyorum.
Ne alakası var?
Ya önce ben bitiriyorum.
Ben bitiriyorum.
Nasıl trolleyebilirim?
Hayır önce ben bitiriyorum.
Benimki bitti.
Benimki de bitti. Ben ne çadır yaptım, ne kamp ateşi yaptım, ne oturma yeri yaptım. Yani ne etrafı çimlendiriyorum.
Ne yaptın? Kamp nasıl yapılıyor?
Etrafı da çimlendirmiyorum mesela.
Ben de.
Ha.
Etrafı çimlendirilir mi? Kampta çimen mi olur?
3 kişi mi kalıyoruz?
3 kişi kalıyoruz.
Mesela kuvarstan yapmadım çadır.
Sen nasıl ev yaptın? Sen beni görüyor musun?
Yo. İsmini görüyorum sadece.
Sen çatıya çıktın.
Yo. Niye kuvarstan çadır yaptım deyince şüphelendin ya?
Kuvars çadır olmaz. O yüzden şaşırdım. Anlamadım senin kuvars çadır mı olur?
Ha. Kuvars çadır bence de olmaz. Çok saçma bir şey ya. Yani yapan da saçmalamıştır.
Yani saçmalama yani. Ya yine uyudum.
Şöyle.
Şöyle mi? Ne yapıyorsun? Şu an neyi boyutluyorsun?
Ufak dokunuşlar yapıyorum. Ufak dokunuşlar yapıyorum ya.
Neyi boyutluyorsun?
Ufak dokunuşlar.
Yok yok, neyi boyutluyorsun? Boyutladığın şeyi merak ettim.
Ağaç.
Ağaç mı? Ya kampta ağaç mı olur?
Ha ağaç.
Ormanda ağacın ne işi var?
<laughs> Değil mi? Ormanda ağacın işi yok işte. Ben de biraz saçmaladım ya bu ülkede. Ne yapalım? Tamam benim evim bitti. 10, 9, 8...
10, 9, 8. Ah, hayır hayır, çıkarım çıkarım. Şey koydum birazcık ağaç.
İnce ince dokunuşlarımı yapayım da bir.
Uy, benim ev çok iyi oldu ha.
Ev mi?
Yanlış ev yapmışım.
<laughs> Yanlışlıkla ev yapmışım ne ya?
19, 8, 6, 1, 0.
Bitti.
Bitti.
Tamam bitti bitti. Çek elini çek elini çek elini. Geliyorum. Evet. Neredesin?
Buga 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 buga.
Ha, sen ortama ayak uyduruyorsun.
Sen kimsin?
Bak buradan benim için bir puan kazandın bu arada, haberin olsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi sana tanıtayım.
Hı.
Oturma yerleri. Otur bir, otur bir, otur karşıma bir.
Evet, fark ettim onu. Oturdum.
Akdeniz akşamları.
Evet, devam edelim.
Burası benim çadırım. İçinde de yataklar var. Eğilerek giriyorsun çadıra. Çünkü çadırlarımız çok olur.
Oo, bir dakika, çok iyi fikir.
Tabii.
Bu bir puan daha kazandım benden.
Tabii. Ama çok samimi olduk.
Çok <laughs>
Gelebilirsen çok çok yakın oldu. Çık evimden.
Tamam.
Gir içeri, bir yatağın testini yap. Yatak şey kontrol.
Şöyle bir yatağı deneyelim bakalım.
Kalite kontrol. Nasıl olmuş?
Rahat değil.
Yatağımı kırdın. Çok ağırsın, yatağımı kırdın.
Sen kırdın, sen kırdın, sen kırdın.
Yatağımı kırdın. Yatağımı kırdın.
Evet, geldim. Devam edelim. Zaten kampta da tanıtılacak çok bir şey yok. Benimkine geçelim mi o zaman?
Evet. Evet. Ya bu ne, bu ne?
Evet, hoş geldin.
Ya yine aynısını yapmışsın ya.
Ne oldu? Sen benimkinin aynısını yapmışsın ya.
Ya yeter yeter. Trolleme artık.
Ne oldu?
Sen çalmışsın.
Bir şey hayır, trollemedim.
Aynı.
Nasıl trolleyebilirim ki?
Ama çadırı da büyük yapmış. Harbi benden iyi yapmış ya, kopyalayıp.
<laughs> Ya troll yok işte bizde, gördüğün gibi.
Ya aynısını yapmış.
Hayır, sen aynısını yapmışsın.
Ağaçları, mavi çiçeklerin bile ağırlığı var.
Sen mavi hayır mavi hayır ya, sen benden kopyalamışsın. Kopyalasam şurası gözükürdü bak. Hani kopyalasam şurası gözükürdü bir kere zaten.
Lan! Bu nasıl oluyor? Lan buranın aynısı. Lan benim mekan ora!
<laughs>
Lan ayna sandım. Aynısını yapmış. Lan bu nasıl hile? Ben görmüyorum oradan.
Çok iyi bir şey değil mi?
Ben daha gerçekten gelmiyorum.
Ama bu sefer katman kayası yoktu.
Katman kayası kuralım vardı.
Katman kayası yoktu.
Sırf o yüzden geldim zaten. Nasıl trolleyecek diye bu sefer siyah blokla camla trolledi ya.
<laughs>
Ben orada hep yalnız yalnız siyah duvara bakarak tek başıma izledim. Sen burada geniş geniş görüyordun değil mi?
Ben her zaman seni gördüm. Evet.
Hep beni izliyordun.
Evet.
Bak bak buradan yapmaya çalış, ne kadar kötü. Hiçbir yer yok, simsiyah, çok kötü. Troller ne zaman bitecek? Hani bunun bir sonu yok mu artık? Bunu nasıl troll?
Elbet biter ya bir gün.
Bir gün bitecek inşallah. İnşallah.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçıyorum.